Allah ne oldu lan oyuna? Bir saniye, oyun gitti. Lan ne oluyor lan? Ananı sikerim lan şimdi. Görüyor musun kulaklığı bak, daha yeni almıştım şu kulaklığı, daha yeni almıştım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video gelmiyordu. En son bir mangal videosu atmıştık biliyorsunuz. O video kaldırıldı çünkü bildiğiniz gibi YouTube her boka telif attığı için telif atmış ve videoyu kaldırmış. O yüzden şu an en son şura bir yere koyarım, belki bir Granny videosu var. O vardı kanalda ya. Bu nasıl saç amına. İşte en, en son iki ay önce falan video atmış gibi bir şey oldu kanal. O yüzden bugün sizlerle tekrar yeni videoyla karşınızdayım. Şimdi niye bu kadar uzun zamandır video atmıyorum bir açıklama bekli...
Senin kafanı
Niye bu kadar uzun zamandır video atmıyorum diye açıklama bekliyorsanız boşa beklemeyin. Çünkü açıklama falan yapmıyorum. Tamamen sikimin keyfi istediği için. Şimdi direkt oyuna geçelim ve ışık var ya seni çıkar sike. Bugün hepiniz isteyip durduğunuz için tekrar Granny oynayacağız ve tekrar Granny Extreme modunda bitirmeye çalışacağız artık. Ne anlıyorsanız şu Granny'den sürekli Granny gelsin deyip duruyorsunuz. Sandalyeye bak amına. Yeni kulaklık aldım çünkü eskisi bozuktu. Bir önceki videolardan biliyorsunuzdur. Bu arada şu ışık böyle bir sokukluk falan yapıyorsa kusura bakmayın. Çünkü yüzüm zenci gibi oluyor bu ışık yüzünden. Elimden geldiği kadar ışığı kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyorsa da siyah. Amını
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım.
var ya sinek seni sikerim bak ha. Böylesi ananı sineğini sikerim. Böylesi daha iyi. Çünkü saçım yarrağa benziyordu. Işıkta amını sikerim, şimdi şunu fırlatayım bak. Ya ben ne anlatıyorum, hadi başlayalım ya. Oyunun sesi nerede lan? Lan bu niye olmuyor lan? Granny'nin Cadılar Bayramı modunu Extreme modunda bitirmeye çalışacağız. Bu arada şu altta bir Windows etkinleştirmek falan diye bir yazı var sağ altta, o inşallah videoya görükmüyordur. Direkt başladık şimdi. Şu an atmosfer falan gayet iyi. Ama şu an sensitivity bok gibi. Sensitivity'yi ayarlayalım. Atmosfer gayet iyi şu an. Alsana şunu. Allah belanı versin, o ne? Eğil lan. Altıma sıçtım. Bu arada hafif kasıyor çünkü bilgisayar kelek amına koyayım. İskelet vardı lan, nereye gitti o?
O ne? Yarasa dolaşıyor evde. Fare siktir git bak. Şayet niye bakıyorsun lan sen? Gir şuraya, gir gir, geliyor gir. What the fuck? Ya bir siktir git, kamera gitti ya. Kameranın açısını değiştirdim çünkü böyle yapınca hem şu ışık sizi rahatsız etmiyor hem kameraya böyle bir desem düşüyor şu kodumun aleti yüzünden. Böylesi daha iyidir, hadi başlayalım. Bu arada korkunca karı gibi bağırabilirim. Ah! Ah! Gir gir şuraya lan. Lan gir lan. Gir gir Allah. Dediğim gibi korkunca nedense karı gibi bağırdığım için siz videoyu yine kısık sesle izleyin. Bu arada şu an kulağımın deşildiğini demiş miydim? Bir de o kadar müziği kapattık. Hala müzik çalıyor. Granny inceleyelim. Bildiğin cadı yani, incelemeye gerek yok. Klasik bir cadı. Şşt. O bu ne lan? Şairdi sen. Şşt. Bir tane koyarım şimdi bak. Akıllı ol bak. Delirtme lan beni. Bu bal kabaklar ne ayaklan bana dik dik bakıyor. Şimdi şunu açsa seri seri kaç, seri kaç geliyor, seri kaç, dolabına sokarım şimdi. Bu ne lan? Keloğlan'daki cadının iksiri bu ne? Atıyoruz mu içine? Lan ne oldu? Bu kim? Şş, sen kimsin? Lan Allah geliyor geliyor geliyor, koş koş geliyor. Tamam, inceleme bu kadar artık, modu inceledik. Şimdi oyunu ciddiye alıyoruz ve bitiriyoruz. Bir şey ver, bir şey ver, bir şey ver. Şunu bir bayıltalım bir. Bu arada ben niye aynı şeyi üç kere diyorum salak gibi. Şunla şunu bir bayıltalım biz. İki aydır video atmadığım için kanalın algoritması bozulmuş ve video görünmeleri düşmüştür büyük ihtimal. O yüzden bundan sonra artık yani en fazla bir haftada. Allah bismillah, o ne? Altımız yüzünü sikerim lan. Öldürüyor mu lan bu bizi? Kustu lan yüzüme, gel. Puh, ensene soktuğumun. Sen kimin yüzüne kusuyorsun lan? Bu arada bugün üst... Granny sandım lan şu bal kabağını. Bugün üstümde gereksiz bir sinir var. Her gün sinir var ama bugün her günkünden daha çok var. Şapkayı şöyle ters takayım ki yüzümü daha iyi görün. Şu şapkanın şeyi yüzümü kapatmasın. Al şunu al. Kod var. Geliyor bu.
Ne oldu lan oyuna? Ananı sikeyim. Lan sen niye merdivenden aşağı atlıyorsun? Ne güzel çıkıyorduk biz. Şimdi direkt ikinci güne geçtik. La dur, Granny gelecek, biz ne yapıyoruz? Ortalığa çıktık. Şimdi gıcırdama satakta ananın gıcırdama dedik ki gibi. Ya gıcırdama seni s- Nerede lan bu Granny? Geliyor geliyor. Allah bismillah geliyor. Ay! Ağzımın dibindeymiş. Az kalsın ölecektim. Ben şu rotate kontrolü bir getireyim de sen gözünü nasıl sikiyorum seyret. Neredeydi bu? Nerede ölmüştük biz? Ver. Geçsin bu direkt. Sonra biz hemen gidelim. Şunu açalım, bir şeyler yapalım işte. Şu anırıp duranı var ya. Aç aç aç. Nasıl açıyorduk? Gel gel. Gözünü siktim oğlum senin, gel. Gel. Ananı satayım.
Lan spreyi niye atıyorsun?
Bu arada su için su iyidir. Şimdi çık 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 çık. Bu sefer ciddiye alıyoruz ve bitiriyoruz hadi. Bu sefer flashlight modunu kapattım. Direkt şey yapacağız. Böyle normal mobil granny'ler gibi oynayacağız. Bu ne lan? Lan ben flashlight seçmeyip diğerini seçtiğim zaman böyle mobil granny gibi her yer aydınlık olacak diye bekliyordum. Bu sefer de gaz lambası verdi elimize lan. Bu arada gaz lambalı modu kasıyor, o yüzden çık. O yüzden gaz lambalı modu kastığı için direkt flashlight'ta gidiyoruz tekrar. İskelet siktir git başımdan. Granny buradan gelmesen çok mükemmel olur. Gelme lan! Bir günümüz boktan yere gitti. O yüzden bu sefer ciddiye alarak oynamamız lazım. Şimdi önce bir taktik yapacağız. Bu arada dediğim gibi şu an aşırı sinir var üstümde. O yüzden her an videoyu kapatabilirim. Siktir git. Bu sefer bitiriyoruz. Tabi öyle köpek gibi direkt dışarı çıkarsak tabi ölürüz. Taktiksel yapman lazım bak. Şimdi taktiği izliyorsun değil mi? İzliyorsun taktiği.
Ya boş boş konuşuyor sanki bunu bilmeyen var amına.
Beni görmesen mükemmel olur. Akü ver. Geliyor Granny, koş. Defol git şimdi. Şuradan bir weapon verdin mi oyun biter. Niye versin ki zaten? Gülme lan sen de, bir tane geçirmiş şimdi görsün bak ha. Direkt kitabı takalım. Kusma sana amına.
Kulağım deşilmiş sabahtan beri. Şu kulaklığı iki dakika çıkardım. Allah bu kim? Lan sen ona ne ara geçtin? Görmesene beni. Git başımdan, hadi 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 hadi, sabaha kadar sen bekleyeceğiz, hadi hadi hadi, işimiz gücümüz var, hadi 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 hadi, siktir git şimdi. Görüşürüz. Gir gir gir. Allah! O ne? Ölü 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 ölü.
بتانا باونتي، بتانا سنيكرز، بتانا بسكوت فرا.
Bu arada harbiden son günlerde Türkçem yarrağı yemiş bulunmakta. Bu arada ben niye bu kadar küfür ediyorum? Video sarı dolar yiyecek.
Yedi bile zaten.
Bir de yiyecek diyor sanki. Ya gırlayıp durma bir Allah! Öldürme öldürme. Giderken öyle götünü başını salla. iki saatte git, gelirken bir saniyede gel. Koş mutfağa. İskelet ananı bacını soyunu sopunu doğduğunu ananın evini. Bu arada Granny'nin şu ana kadar oynadığım en sinir bozucu modu olabilir bu Halloween. At. Bunu niye yaptım ben zaten bir bok yaramıyor, uçup duruyor göt veren. Direkt şu bug'ı yapacağım. Aç. Koş. Special bulduk. Ne oldu şimdi? Öyle artistik. La o nasıl burun lan? Benimki daha büyük bak. Et versen çok iyi gider şu an. Et ver, et ver. Aç lan şunu. Şimdi klavyeyi parçalayacağım bak, işlemiyor tuş. Bataryayı ver. Tak. Şu arka plandaki saçma sapan gürültü kirliliğini eklemeseler daha iyi olabilirmiş mod. Sabahtan beri burada kulağım deşildi benim. Nereye gitti o? Lan master yok oldu bir saniye. Allah Allah Allah, Granny sandım, altıma sıçtım. Puh. Allah belanı versin senin iskelet gibi. Allah sıçtık. Öldürme. Kalk artık, seni siker atarım şimdi bak ha. Koş lan. İskelet gelme lan. Granny buradan çıkmazsan efsane olur. Çünkü şu an seni sikme aşamasına geldim zaten. Kutu sende bir defol git. Bir şey yok, koş. Görme beni hemen. Kutu siktir git şunun üstünden, alayım şunu bir. Allah belanı versin senin iskelet gibi. Allah gelmiş, koş. Vallahi bizi doğrayacak burada bu. Bu arada saçımın yarrağa benzediğini daha önce demiş miydim? Lan bir çekil de alalım şunu, çekil de alalım şunu. Nerede bu Granny? Gitmiş, güzel. Yok gitmiş bak, daha yukarıdaymış.
Şimdi kutuya takılmalırsak sıçarız. Koş. Allah gir gir. Allah. Ya bir defolup gitsen sabahtan beri başımdasın. Kayıt yirmi beş dakika olmuş da biz bir bok yapamadık lan. Kulağım deşildi, bir müzik koymuşlar arkaya. Defol git lan artık. Sikine de mikine de ay sikine de başlatma şimdi ha. Git lan artık. Görme beni karış. Sikimde bile değil. Ne zaman gidersen git hiç sikimde bile değilsin şu an benim. Direkt gitmiştir diye tahmin ederekten gidiyorum şöyle. Çıkarsan da önüme seni bak. Kutunu s- Lan kapan kapanmıyor. Şimdi taktiği izliyorsun değil mi? Atarsın onu gider ama şu an kaçamayız biz buradan. Ee, daha ne bok yiyeceksin burada böyle bekleyip duruyorsun. Şu kapana al öyle git bak. Ben nasıl geçeceğim? Geçiyormuşuz lan. Allah koş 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 sıçtık koş. Sıçtık koş sıçtık. Gir şura gir şura gir şura. La aslında gidermişiz. La ne işin var götümün dibinde? Bir defol git lan. Ölseydim bu arada direkt videoyu... Bu arada şunun bilgisini vereyim artık. Granny isteseniz de ben bir önceki videoda bu videoya sekiz yüz üstü like gelmezse bir daha Granny çekeceğim demiştim. Normalde videolarıma üç yüz beğeni üstü gelmez ama o videoya sekiz yüz like atmışsınız sırf bu kodum oyununun videosunu çekmeye devam edeyim diye. O yüzden videosunu çekmeye devam. Allah o Allah. Daha bak şunu her seferinde Granny sanıyorum. O yüzden bu videolukta Granny çektim ama bu videoya eğer bin like atmazsanız bir daha Granny gelsin dediğinizde çekersem götümü siksinler, o derece açık konuşuyorum. Artık şu oyundan bıktım anlayacağınız. Birincisi sinir ediyor, ikincisi aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Yaptığımız başka bir bok yok, bir karıdan kaçıp duruyoruz. O yüzden artık bıktım şu oyundan. O yüzden bu videoya bin like gelmezse bir daha Granny falan rüyanızda görürsünüz. Ya nasıl görüyorsun be? Şimdi üç dediğimde şura koşacağız. bir, iki, üç. Kaçıncı gündeyiz? Lan ne ara dört? Daha biz demin girmedik mi lan? Beni hiç öldüğümü falan hatırlamıyorum lan. Ne ara dört? Çık. Çık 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 çık.
Son. Bir daha çıkmıyorum. Bitirip defolup gidiyoruz hadi. Daha video çekeceğim, editleyeceğim. Video kırk beş dakika oldu. Bunu kim editleyecek? Allah Allah, gir gir hadi. Kapının içinden geçmiş lan. Buna gelmesine, arkaya gitsene lan. Defol git lan. Şunu açalım hemen. Gittin mi? Allah görecek bu, sıçtık. Gelme gelme, sopasını gördüm onun bak. Görüyordu az kalsın. La burada ne işin var senin? İskelet bak yine geliyor pezevenk. Oğlum beni görme lan.
Artık oynamak istemiyorum. İmdat!
Siktir git lan.
I see you.
Defol olmaz. Onu düşürme. Düşme. Siktir git. Kapat. Kapat kapat kapat. Koş. Bir vapon ver. Tak şunu tak. Kulağım gitti şu an. Kulak denemiş kalmadı şu an bende. Kulağım deşildi diyor lan. Aha karkek. Gelme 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 hemen. Her boka gelme hemen. Allah ne oldu lan oyuna? Bir saniye oyun gitti. Lan ne oluyor lan? Lan bak. Hadi Granny öldürmesini anlan. Ben az önce nasıl öldüm lan? Oyunun bug'ı yüzünden şu an bir günüm çöp oldu benim. Ben saymam bunu. Bir günümü geri verin benim, yoksa oyunun bug'lar yüzünden bir günüm çöp oldu gitti. Harbi şu an oradan izlediniz mi? Böyle ben salak gibi bağırdım da diyor olabilirsiniz. Ne bağırıp duruyorsun diye. Duruyorsun diye Türkçeme sokayım. Şu fare defol git. Ananı sikerim lan şimdi. Yeter lan sabahtan beri. Al. Bak. Görüyor musun kulaklığı bak. Daha yeni almıştım şu kulaklığı da. Yeni almıştım lan şunu. Siktir git. Neyse bu videoda bu kadardı. Bir daha Granny gelsin falan demeyin. Özellikle Extreme modu gelsin diyenlerin artık harbi kanaldan banlayacağım. Çünkü şu gördüğünüz boktan oyunu isteyip duruyorsunuz. Ne anlıyorsunuz ben de bilmiyorum. Bir daha bu videoya bin like gelmezse bir daha Granny falan oynamam ben. Böyle oyuna da zaten sok.
Neyse görüşürüz, güle güle.